Yok ulan işte. Kimse yok. Boşu boşuna geldim buraya.
İtalya'dan çok iyi bir şirketten iş için davet aldım. Yani bana reddedemeyeceğim bir iş teklif ettiler.
Hadi ya. Selin Hanım, İtalya'da bir sürü mafya var diyorlar. Yani bir sürü kötü adam. Sizi orada kim koruyacak bu kötü adamlardan? Hem ben de buradayım. Yani sizin için iyi olacaksa bilemem tabii.
Ya ben de çok kararsızım Levent. Yarın görüşmeye çağırdılar.
Nereye? İtalya'ya mı?
Evet.
Ya nedir bu acele Selin Hanım?
Yani eğer göreve başlayacaksam bir an önce görüşmeye gitmem lazım. Bugün benden cevap bekliyorlar.
Ya öyle apar topar gidilmez ki. Yani ben bile köprüden karşıya geçerken bir gün düşünüyorum. Siz nasıl bir anda İtalya'ya taşınmaya karar veriyorsunuz? Yok mümkün değil, veremezsiniz böyle bir kararı.
Ben de emin değilim zaten Levent. Zehra'ya da hiçbir şey söylemedim. Duyunca mahvolacak. O bensiz yapamaz ki.
Ben de yapamam. Yani kim yapabilir ki sizsiz? Burada bıraktıklarınız, sevdikleriniz siz olmadan burada ne yapsınlar?
Ama kariyerim için kabul etmem gerekiyor. Yani sonuçta yıllardır hayalini kurduğum gibi uluslararası bir şirkette önemli pozisyonda görev alacağım.
Peki hayatta kariyerden daha önemli şeyler yok mu? Yani kariyer dediğiniz şey burada da yapılmaz mı? Burada da bulabilirsiniz kendinize uluslararası bir şirket, değil mi?
Bulurum, yani bulurum bulmasına da sana daha önce söylememiştim. Benim ailem de İtalya'da yaşıyor. Yani onları da çok özlüyorum. Yani burada sevdiğim her şeyi, herkesi geride bırakacağım. Sen ne dersin Levent? Yani sence ne yapmalıyım?
Madem aileniz orada, madem harika bir iş teklifi aldınız, ne denir ki? Ya kusura bakmayın, masa tozlu da biraz rüzgar esti gözüme girdi.
Levent iyi misin?
İyi. İyi Selin Hanım.
Al su iç.
Kusura bakmayın toz işte.
Bir de bir gün döndüğümde, yani tabii dönersem, unutulmaktan, kaldığım yerden devam edememekten korkuyorum.
Eğer sizi gerçekten seviyorlarsa aradan 50 sene geçse de unutmazlar. Ve sizi sevmekten asla vazgeçmezler.
Ama gidiyorum diye üzülürler. Üzülürler değil mi?
Çok üzülürler hem. İşleri paramparça olur. Ama sırf sizin iyiliğiniz için üzüntülerini kalplerinin derinlerine gömerler. Çünkü Selin Hanım gerçekten sevmek fedakarlık gerektirir. Yine tozlandı bu masaya. Ya şu masanın tozunu alan yok mu? Her yer toz içinde. Kusura bakmayın.
Ben bir Zehra'yla da konuşayım. Yani şu an çok karışığım Levent. İyi ki varsın. Ya iyi ki şu an yanımdasın. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Üstünüze kalın bir şeyler alın. Üşümeyin oralarda.